Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli poğaça şeklinde e, kurabiye yapacağız. E, yüz elli gram margarinimizi, iki yumurtamızı, bir pakette kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve bir bardak da sütümüzü ilave ediyoruz. Malzemelerimizi güzelce bir yoğuruyoruz. Malzemelerimizi yoğurduktan sonra içine iki su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve hamurumuzu yoğuruyoruz kıvamı gelesiye. Hamurumuzu güzelce iyice yoğurduk kıvamı gelesiye. Ve on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu on dakika dinlendirdikten sonra şimdi tepsimize alıyoruz. Ceviz şeklinde yuvarlaklıyoruz hamurumuzu. Ve içine peynirimizi koyuyoruz. Kurabiyelerimizi böyle peynirle yapıyoruz. Kurabiyelerimizi e, yaptıktan sonra üstüne şimdi yumurtamızın sarısını sürüyoruz.
Kurabiyelerimizin e, yumurtasını sürdük ve üstüne süslüyoruz güzelce çörek otumuzuna. Ve fırınımızda yüz altmış derecede pişmeye bırakıyoruz. Kurabiyelerimizi pişirdik ve peynirli kurabiyelerimiz hazırdır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.